Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbimize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün o kadar tatlı bir genç kadın girişimciden hediye geldi ki sabahtan beri bunu okşuyorum. İsmini de Ezgi yazmışlar. Instagram'dan sordum ne isim vereyim diye. Masumlar Apartmanı ve Kırmızı Oda'daki tüm karakterleri saydılar. Alya dediler, Meliha, Boncuk, Kumru dediler. Ama hala karar veremedim. Benziyor mu bana? <laughs> Gerçekten bugün kendimi Gülben gibi hissediyorum. Bir oyuncak bebeğe bu yaşta bu kadar mutlu olmak normal mi değil mi bilmiyorum ama de çok mutlu oldum. Annem olsa gerçeğini yap oyuncağıyla oynayacağına der. Yapacak bir şey yok, şimdilik oyuncaklarla idare ediyoruz. Hazır Gülben demişken de hazırsanız Masumlar Apartmanı on dokuzuncu bölüm dizi analizi gelsin. Şimdi seni buraya oturtturalım, hatta karşıma alayım sana anlatıyormuş gibi. Tamam. Selam. <laughs> Arkadaşlar bu bölümde geçen bölümde hiç görmediğimiz İnci ile ilgili bayağı bir gelişmeler olduğunu görüyoruz. <laughs> Sürekli çarpıyorum. Han'ın boşanma evresine gelmesini ama bu durumun bile Safiye'yi mutlu etmemesini, aslında Han'ın mutsuzluğunu istemediğinden dolayı bunları yaşadığını görüyoruz. Abla yüreği, gerçekten de orada biraz duygulandım çünkü kim canından kanından bir insanın kötülüğünü ister ki? Orada Han'ın mutluluğu değil olay, ileride üzülmesini engellemek için Safiye'nin yapmış olduğu ön engellemeler diyebiliriz. Bu bölümde Safiye'nin babasının onu Hasibe zannetmesi ve Safiye'nin bütün kinini, elemini, nefretini bütün erkekler özelinde babasına kusması. Ben gülüyorum artık bu durumlara. Gerçekten siz nasıl tepki veriyorsunuz bilmiyorum. Başta biraz üzülüyordum ama adam da zaten unutacak, Alzheimer diye <laughs> çok da fazla üzülmüyorum artık ve gerçekten çok komiğime gidiyor. Yani o Safiye'nin içinde yanan ateşi babasına şöyle ejderha gibi fışkırtmasına inşallah bu son olur. Adam da ne yapsın, Hasibe zannediyor Safiye'yi, öyle bir diyalog oluşturuluyor. Bu bölümde Gülben'e inanılmaz, inanılmaz saygı duydum, bayıldım. Zaten çok seviyordum, çok sempatik bir kızdı. Ama ne kadar toparlayıcı, ne kadar insanların hayatlarına güzel noktalarda müdahale edici olduğunu gördüm. Başlarda herkes Gülben'in peşinden koşuyordu çocukça hareketleri yüzünden. Şimdi resmen Gülben çocukları gibi herkese ayrı bilgilerini, tecrübelerini, fikirlerini sunup ortamı resmen derliyor, toparlıyor. O yüzden bu bölümde Gülben'e hem çok güldüm hem çok doğru noktalarda yapmış olduğu yorumları da izledikten sonra çok saygı duydum. Ege ile Neriman'ın zıtlaşmasına istinaden Ege'nin ablasının adresini vermesi Neriman'a ne kadar aşık olduğunu bir kez daha gösterdi. Ama daha sonrasında Gamze ile sevgili oldu. Neriman da artık Ege'yi sevdiğini bir şekilde onu kaybettikten sonra anladı. Zaten genelde de böyle olmaz mı? Eldeyken kıymet bilinmez, gidince de Değere biner. Bu bölümde şaşırdığım şeylerden birisi de Han'ın İnci'nin yanına gitmek istememesi, Esat'ın onu ikna etmesi ve İnci'nin yanına gittiğinde ise takındığı tavır, çok saygı duydum. Çünkü neden? Ben size geçen bölümde de fikirlerimi söyledim. İnci'nin boşanmasına ya da bu hayatı istememesine bir şey demiyorum arkadaşlar. Her şeyin bir yolu yordamı vardır. Bu kadar sevdiğin, aşık olduğun adamdan hiçbir şey konuşmadan boşanmak dilekçesiyle iletişime geçemezsin. Yani bir düsturu vardır işin. O yüzden de Han'ın İnci'ye yaklaşımını gerçekten de beğendim. Çünkü zaten ondan vazgeçmişse isterse pranga taksın İnci'nin ayağına, o gitmeyi kafaya koyduysa gidecektir mantalitesinde. Ya hero ya mero dedi yani kısaca. İnci'nin bence bu tavra şok olması ona bir şeyleri dank ettirdi. Daha sonrasında ise Gülben'le yapmış olduğu konuşmadan aydınlanarak, ne istediğini anlayarak çıktı. Özellikle Han'ın İnci'ye demiş olduğu sevgimizle bu evi değiştirebilirdik kısmında tüylerimiz diken diken oldu diye düşünüyorum. Benim oldu çünkü El Clasico. <laughs> Bu arada size bundan iki hafta önce diziye Serpil Gül'ün Hasibe'nin annesi, yani Safiye'nin de anneannesi olarak diziye gireceğini söylemiştim. Gördünüz mü, dediklerim yine bir bir çıktı ve Hasibe'nin annesinin de en az Hasibe kadar aksi olduğunu, ona çok kötü davrandığını da gördük. Kitapta da böyle geçiyordu zaten. Yani Hasibe'nin Safiye'ye ya da diğer aile bireylerine davranış şeklinin temel kaynağının onun kendi doğduğu evde annesinden gördüklerinden dolayı da anlıyoruz. Çünkü Hasibe'nin de yüzü gülüyormuş, genç kızmış, evlenmeden önce ablasıyla olan diyaloğunda herkes gibi bir genç kız olduğunu ama annesinin yaklaşımını gördükten sonra da olayların neye evrildiğini, bir de kocasının sevgisizliği, erkek çocuk doğuramamasından dolayı da hayatının nasıl değiştiğini gözlemliyoruz. Büyük, büyük ihtimal Hasibe ile annesinin diyaloglarını bu bölümden sonra da görmeye devam edeceğiz. Sebebini de anlatacağım size. Bu arada arkadaşlar, bilmiyorum size geçti mi geçmedi mi? Aslında çocukları çok seviyorum. Özellikle kız çocuklarını gerçekten çok seviyorum ama Tomris'le Naci'nin arasındaki baba kız sevgisi bana geçmedi. Ya Tomris'in böyle biraz yaşından büyük bilmiş konuşmasından dolayı, herkes yaşına göre konuşsun, ona göre davransın kafasında olan bir insanım ben. Böyle ufak çocukların çok fazla ebeveynlerine ya da olaylarına müdahale ettiği yorumları bana biraz sempatik gelmiyor. Antipatik de demeyeyim şimdi yavrucağa da. Yani sanki böyle hani Naci ile Safiye arasındaki bir aşk var ya, hepimize buram buram hissettirilen ve hissedebildiğimiz. Naci ile kızının arasındaki, kızı bence dünyadaki en sevdiği varlıktır Naci'nin. O sevgi ve baba kız ilişkisi Bana geçmedi bir türlü. O duygusal konuşmada da geçmedi. Yani Naci'nin ölecek olmasına, kızından ayrı kalacağına, kızının babasız kalacağına üzülmekten ziyade Safiye ile kavuşamayacaklarına üzüldüğümü fark ettim. Sizde nedir durumlar? Naci ile Tomris'in baba kız ilişkisi size geçti mi? Bununla ilgili yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Belki bende bir sıkıntı olmuştur. Gülru'ya bir sinek var ortada dolaşan ama. <laughs> Hayatım sonra gel, şu an kayıttayız. <laughs> Bu arada Gülru'yu kiminiz seviyor, kiminiz sevmiyor biliyorum. Ama ben nedense üzülüyorum Gülru'ya. Çünkü hayatı boyunca hiçbir zaman sevdiği şekilde sevilmemiş bir kadın. Ona rağmen dik durmaya, eski eşinin yanında durmaya, çocuğunun başında durmaya çalışan bir kadın. Ve elinden hiçbir şey gelmiyor. Sevdiği adamı göz göre göre kaybediyor ve sevdiği adam bir gün olsun onu Safiye'yi sevdiği gibi sevmemiş. Çok çok acı bir şey bence. Yani bunu bile bile niye Naci ile evlendin dersen, o da Safiye ve Naci'nin yıllardan sonra bile hala birbirlerine olan aşkı nasıl geçmediyse kadıncağız da sevmiş, ne yapsın? Bence Gülru'ya biraz sert bakıyorsunuz. Özellikle bazı yorumlarda hani yuva yıkanın yuvası olmaz gibi şeyler deniyor ama Gülru'nun ben bir yuva yıktığını düşünmüyorum. Sen düşünüyor musun hayatım? Bu bölümde gerçekten Gülben'e defalarca güldüğüm sahneler oldu. Bunlardan birisi babasıyla konuştuğunda Esat gelsin seni istesin hemen veririm dediğinde ay baba vallahi mı kırk kere söyle gerçek olurmuş demesine kahkaha attım. Daha sonra da Esat'la Gülben'in bir araya geldikleri İnci'nin yanına götüreceği sırada Esat'la arasında geçen diyalogda gerçekten gözümden yaşlar geldi. Hadi bakalım kardeş kardeş yürüyelim, sakın yanlış anlama falan filan yapıyor ya böyle, kıyamam. Ama İnci ile Gülben'in konuştuğu sahnede gözlerde olmadı mı? Yani o kadar temiz sevgi var ki Gülben'in içinde. Aynı bir çocuğun saflığı, masumluğuyla. Herkese unuttum dediğim Esat'ı hala unutamadığımı sana söylüyorum dedi İnci'ye ve sevgi bu kadar kolay vazgeçilebilecek bir şey değil. Seviyorsan eğer bırakma. Çünkü biz çok sevgisiz bir ortamda büyüdük. Belki sizin birbirinize olan sevginiz bizi bile değiştirir, iyileştirir. Ben kendi adıma değişeceğime söz veriyorum dedi. Çok etkilendim. Çok etkilendim ve tekrar söylüyorum, bu devirde böyle seven insanlar bulmak, sevebilmek o kadar zorlaştığı için gün be gün çok da üzülüyorum. Yani ne güzel bir şans aslında bu kadar büyük aşkların yaşanması, bunu hissetmek. Öbür türlü doğuyorsun, yaşıyorsun, ölüyorsun gibime geliyor bana. Ben biraz su grubu burcu, yengeç demiyorum, su grubu burcu olduğum için sevgiye, aşka, aileye çok önem veren bir insanım. Ve bu tarz sevgiler görünce de gerçekten önünde eğilesim geliyor saygıdan.
Ve en sonunda bakıyoruz ki İnci yeni evine geliyor. Arkadaşlar dizinin ilk afişinde olan fotoğrafı görmüştünüz. Her yerde muşambalar vesaire vardı ve dördü birlikte koltukta oturuyordu. Şu an resmen ev o hale döndü. İnci'nin gelmesiyle birlikte birisi daha geldi diziye. Kim o? Uzun zamandır Safiye ile diyaloğu kesen Hasibe annesi geldi. Buradan da şunu anlıyoruz ki Safiye Hasibe'nin yönlendirdiği bir insan olacak ve İnci'nin burnundan getirene kadar da pes etmeyecek. Bu bölümleri izlerken de büyük ihtimal Hasibe ile kendi annesi yani Safiye'nin anneannesi arasında geçen diyaloglara da yer verilecek ve burnundan getirilmek için uğraşılacak İnci'nin, umarım dayanabilir, dayanabildiği kadar. Bu bölümle ilgili yorumlarım böyleydi arkadaşlar. Gündemden bomba gibi haberler almaya devam ediyorum ama bunları artık ayrı bir video olarak çekeceğim. Camdaki Kız hangi kanalda olacak, kim oynayacak, kral kaybederse kim oynayacak, hangi kanalda olacak, aynı şeyleri yer değiştirerek söyledim. Diğer oyuncular kim olacak vesaire, bunlarla ilgili gözümde kulağımda açık pür dikkat haberleri bekliyorum ve size sadece şunu söylüyorum ki ilk benden duymanız çok olası. Her yere ajan yerleştirdim, haberiniz olsun. Geçen hafta Kırmızı Oda Boncuğun ölebileceğiyle ilgili bir duyum aldığımızı söyledik. Fragmanı gördüm, ben de şok oldum. Artık gerçekten verdiğim spoilerların çıkmasına ben de şaşırmaya başladım. Kitapta olmayan şeyleri falan söylüyoruz. Bakalım analizlerime, spoilerlarıma devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen de bay bay demek ister misin? Kendinize iyi bakın. Bye bye.